Onursuzca yaşamaktan ölüm yedir bize yavrum. Onursuzca yaşamaktan ölüm yedir bize yavrum. Zalimlerin saltanatı vız gelir be bize yavrum. Zalimlerin saltanatı vız gelir be bize yavrum. Oy.
Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz, Çorum, Sivas, Maraş, Gazi fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz, Çorum, Sivas, Maraş, Gazi fetvalarla vurulan biz.
Yürekli ol bir dar davran, gitmez böyle zalim devran. Yürekli ol bir dar davran, gitmez böyle zalim devran. Her devirde özü mervan, zulmeyler be bize yavrum. Her devirde özü mervan, zulmeyler be bize yavrum. Oy.
Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz, Çorum, Sivas, Maraş, Gazi fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz, Çorum, Sivas, Maraş, Gazi fetvalarla vurulan biz.
Halimiyem susmaz dilim, göklere savrulsun külüm. Halimiyem susmaz dilim, göklere savrulsun külüm.
Kapımıza gelsin ölüm, toy düğün be bize yavrum. Kapımıza gelsin ölüm, toy düğün be bize yavrum. Oy.
Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz. Ezen onlar, ezilen biz, Kerbela'da kesilen biz. Çorum, Sivas, Maraş, Gazi, fetvalarla vurulan biz.
Türkiye'nin o zamanki siyasi tablosu vardı. Mesela 1977 yılında Atatürk Lisesi'nin bahçesinde Ergül Baş diye bir öğrenci gene faşistler tarafından öldürüldü. Zaman zaman artık Türkiye'de, yani İstanbul'da, Ankara'da, yerlerde nasıl işte adına sol sağ çatışması denilen ki öyle değil, sağcı güçlerin, ülkücü faşistlerin saldırıları Çorum'da da zaman zaman oluyordu. Yani Çorum olaylarının başlangıcına kadar. Bu saldırıların önünde sadece ülkücü faşistler değil, resmi polisler de var. Yani içinde çok fazla başarıya ulaşamamıştır. Bunun üzerine Çorum halkı diyelim, geçmişte işte Maraş'ta yaşanan, Sivas'ta Ali Baba Mahallesi'nde, Malatya'da yaşanan bir takım olaylardan dersini almış ve gerekli önlemler alarak savunma pozisyonuna geçmiş. Faşistler bu saldırı girişiminden pek sonuç alamamışlardır. Bu arada işte askeriye müdahale etmiş, işte sokağa çıkma yasak var, bilmem barikatlar, şunlar bunlar oluşturulmuş. 4 Temmuz Cuma günü işte Çorum olayı ikinci aşaması dediğimiz Bir isim vermek istemeyeyim ama Cuma günü camilerde dolanıyorlar. Diyorlar ki işte Alaaddin Camii yandı, işte Kızılbaşlar Alaaddin Camii'yi ne yapıyorsunuz, yaktı, ne duruyorsunuz? İnsanlar Alaaddin Camii etrafında toplanıyor. Yangın var mı? Var. Tüten var mı? Var. Alaaddin Camii çevresinde bulunan terlemez evler de bunu Alevi vatandaşın evleri yakılıyor. Görenler de işte Alaaddin Camii yanıyor falan şeklinde büyük bir saldırıya geçiliyor. Bunların başında polis eşliğinde. Tabii gene o zamanki devrimci Alevilerin bulunduğu halk önlemini almış, barikatlar kurmuş. O barikatlar aşılmadığı için büyük bir katliam olmamış. Ancak Çorum olayları yani bir yönüyle katliamdır, bir yönüyle direniştir. Katliamdır şöyle, işte köylerden gelen insanlar, çevrede yakaladıkları insanlar yakalanmış, öldürülmüş. İşin garibi o insanlar öldürüldüğü için nasıl öldürüldüğüne dair net bir bilgi de alamıyoruz, alamadık. Veli Solmaz Dede bu konuda sembol bir isimdir, Alevi dedesidir. İşte öbür tarafta kalmış, evi taşınacak bir yurttaşımız yardım istiyor. Veli Solmaz dedemiz ona yardıma gittiğinde 3 kişi de fırına atıp yakılıyor. Geçmişte beri Türkiye'de çeşitli illerde olan hareketlilik, çatışmalar 12 Eylül darbesine bir hazırlıktı diye düşünüyorum. 12 Eylül darbesinin en son hazırlığı da Çorum olaylarıdır. Zaten Çorum olaylarından sonra da Temmuz, o Temmuz 4 Temmuz saldırı ama 4 Temmuz'da biten bir şey değil. 5, 6, 7, 8 yani Temmuz ayı boyunca ve ondan sonra da ilk bir haftası çok şiddetli, ondan sonra yavaş olmak üzere Ağustos, Eylül'de de şey oldu, 12 Eylül darbesi. Yani 12 Eylül darbesindeki son halkadır diye düşünüyorum.
Zaten o dönemlerde ben Çorum Lisesi'nde öğrenciydim. Lise öğrencisiydim. Zaten lisedeki Ergülbaş'ın ölümüyle lise Çorum olayları daha da yani o zamanki şey öyle başlangıç habercisiydi yani. Ergülbaş'ın ölmesi bizim tabii olayların tam yakınında oldu. Bizim yanımızda oldu. Yani ben bir de benim kendi evim Sünni Mahallesi dedikleri faşistlerin olduğu mahallede olduğu için ben zaten evime gidemiyordum. Hep okul yıllarında hep gece saat 12'de 1'de anca evime gidiyordum. Çünkü evime gittiğim zaman yolda beni çevirip yani solcu öğrenci diye yani komünist diye şey diye yapıp dayak atıyorlardı. Yani onun için bize gidemiyoruz. Zaten olaylı Çorum olaylarının başlaması O tarafta, o yönde bize etkisini göstermeye başlamıştı. Bir de 19 Mayıs bayramında Çorum'da bir çatışma çıktı statta. Sağcılar solcular arasında. O da bir etki yarattı. Sonra Gün Sazak'ın öldüğü gün orada bir Çorum'da Makine Yüksekokulu öğrencilerin adliyede mahkemesi vardı. O mahkemenin olduğu gün şeyde adliyeden bize haber geldi. Dediler ki sağcılar adliyeye basacak, öğrencileri şey yapacaklar. Okuldan destek getir. Ben tam okula gideceğim zaman Pirbaba Çamlığı var şimdiki. O çamlığın içinden geçerken tam arkamdan bir tane polbilli polis beni durdurdu. Dedi ki nereye gidiyorsun? Okula gidiyorum. Yok ki sen de yardım getirmeye gidiyorsun. Beni tutukladı orada ve hücreye attı, karakolun hücresine. Ve 1-2 saat orada kaldım. Ama o anda sesler geliyor. Ben hücrede duyuyorum zaten. Yani Çorum karışmış. Gülsazak eyleminde olan faşistler dükkanları yağmalamaya başlamışlar, camları kırmaya başlamışlar. O arada karakolda bizim daha önceden tanıdığımız polderli polis arkadaşlardan birisi geldi, ben orada gördü, dedi ne yapıyorsun burada, dedim böyle böyle anlattım durumu. Ve o anda beni oradan çıkarttı ve ben orada kalsaydım beni kesin öldürürlerdi yani. Aleviler her zaman korkudadır, korkuyorlar. Çünkü bir de şey var yani bu yüzleşme olmadığı sürece, yani biz Maraş'ta yüzleşmedi, Maraş'ta insanlar cezalandırmadığı sürece Çorum olur. Çorum'dan sonra nere oldu? Gazi oldu. Yani bu böyle geçen güne işte en sonunda biz şeyi gördük yani İstanbul'daki eylemleri gördük. Yani bu sırayla bu iş devam edip gidiyor. Yani bunun bir şeyi yok yani bitişi yok. Bitmesi ne demek? Yüzleşmek lazım. Devlet bizden yüzleşmesi lazım. Sivas'ta insanlar diri diri yakıldılar. Ama hiçbir kimse ceza almadı doğru dürüst. Ve dava sonuçlandı yani. Ama burada da Çorum olaylarında da aynısı oldu. Kimse doğru dürüst ceza alan insanlar yok yani. Yapanlar yok. Bir sürü suçsuz insan içeride yattı yani. Darbeden sonra. Olay bu.
Olayın ilk günü Yozgat'taydım. Buradaki patlaklığı duyduğumda Yozgat'ta da aynı patlaklık, saldırılar başladı. Oradan yaya Deremum'a kadar kaçtım.
Yozgat'ta o gün benim gördüğüm Çorum'a iki otobüs faşistlerin geldiğini gözümle gördüm, şahitim buna. Hasbelkader Deremumluların sayesinde traktörle zaman zaman yürüyerek ertesi gün Çorum'a geldiğimde canlı barikatlar vardı. Emniyetin önünde indiğimde bayağı bir şeylik vardı, çatışmalar vardı. Kendi arkadaşlarımı görene kadar hasbelkader oradan emniyetin önünden geçtim. Dur ihtarına uymadan bu tarafa atladım. Sivil faşistlerin yanı sıra askeriyeden ve genellikle emniyet güçlerinin de saldırdığını gördüm. Buna halk da iştirak etti. Köylere kadar sıçradı bu olaylar. Cuma günü olan bu olaylar cuma namazından sonra oldukça büyük bir saldırı, bayağı bir katliam oldu. Hala bu Aşıklar Tepesi'nin yapılışında cenazelerin ekinler içerisinden çıktığını zaman zaman duyduk, zaman zaman da kemiklerini, kokularını hissettik, gördük yani, yaşadık biz bunları. Onlar minibüslerle beni kovaladıklarında ben Deremum'a sığındım. Eğer Deremum'daki o insanlar, çobanlar olmayaydı ben orada belki de yaşama şansımı kaybedecektim. Ama o iki minibüs insan arkasından bir de otobüs, otobüs tarlalara ve giremedi, minibüsler de giremedi. Onlar yaya, ben yaya köye yaklaşamadılar. Köylü karşılık verdi. O insanlar bu tarafa dönmedi. Nereye gitti bu insanlar? Çorum'da indi mutlaka. Daha sonra zaten buradaki cenazelerden çoğunda kimliklerinde Yozgat kimliğinin olduğunu gördük biz. Yozgat kimliği vardı üzerinden bu çatışmaya gelenlerden. Şahit olduklarımı söylüyorum ben. Terlemez Mahallesi'nde yakmadan önce evdeki artık kullanılabilecek, o zaman televizyon her evde yoktu bile. Televizyonu çıkartanları, buzdolabı kaçıranları, bu tür şeyler artık zihnet eşyasını ne kadardır aldılar onu bilemiyoruz. Gözükenleri söylüyorum ben. O tür eşyaları oradan çıkarttıklarını ve evi ateşe verdiklerini canlı şahidiyiz. İsim vererek de söyleyebilirim. Örneğin Arif Lazoğlu denen MHP'nin buradaki Gençlik Kolları Başkanıydı o zaman. Benim de okul arkadaşımdı. Bazılarını soydular. Yani o tür şeyler oldu ama o kadar daha çok cana kastettiler. Maldan daha çok cana kastettiler. Yani bir kıyım yaşatmak istediler. Bugün onu yapanların çoğu bellidir ve elini kolunu sallayarak geziyorlar. Aklımda diye hareket ediyor. Örneğin biz o tarafa giderken aklımızda diye hareket ediyor. Hani arkadaşlarımız olabilir, var. Konuştuğumuz, siyasi boyutta tartıştığımız, hatta hatta bizi gönülden destekleyenler de var. Ve o olayın pişmanlığını, cahilliğini söyleyenler de var. Yanlışlığını söyleyenler de var. Ama gene de aklımda diyerek hareket ediyoruz.
Aşkın dolusunu içen erenler, sizin dolunuzdan kanmaya geldim. Secde edip divan kurdum ceminde, kırkların darında yanmaya geldim. Haydar haydar.
Yedek matara var mı? Yedek matara var mı? Batarya yedek.
Şeyde var, arabada.
Arabada mı?
37-10 merkez dinliyorum.
Araba nerede kardeş?
365 olacak. Anlaşıldı. Müsait olduğumda arayacağım. Tamam.
Açılın etrafından.
Askeri görkemli geri çekilecek. Devam ediyor. Var. Binayı taşlama devam ediyor. Polis engel olamıyor.
Dur lan.
İyi çek de yanlış çıkmasın.
Yürüyün! Yürüyün arkadaşlar! Zafer bizim! Zafer İslam'ın! Zafer İslam'ın! Zafer İslam'ın! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Lan ne biçim yanıyor arkadaş ya?
Yanar abi, hep şey döşeme mecbur yanacak yani. Polisler bir kurtulsaydı.
Ya abi bunlar çatıya matıya çıkamazlar mı ya?
Abi duman ne yapar? Çatısı var mı ki bunun?
Ha buraya yandı, vallahi buraya yandı.
Cavit şöyle dur, araba geliyor. Sen şu tarafa.
Lan çekin amına kodumun çocuklarını, tövbe estağfurullah. Gebersin eşeği. Abi ne oldu arkadaşlar, çatıya falan çıkamadılar mı ya?
Bütün ne kadar araç varsa yakın vilayetlerde itfaiyelere haber verin, buraya intikal etsin. Çevre iller ve kazalar, Tüdemsaç, Çimento, Hava Meydanı, ne kadar aracı olan varsa buraya intikal ettirin. Çevre illere de, çevre illere de.
Evlerinde oturduğum için buradan